Yaptığın her şeye canlılık kat. Coşkunun varlığı veya yokluğu yaptığın veya söylediğin her şeyde kendini gösterir. Tokalaşmana canlılık kat. Biriyle el sıkıştığında el sıkış. Ellerin seni tanıdığıma sevindim, seni tekrar gördüğüme sevindim desin. Çekingen, ölü balık gibi bir tokalaşma hiç tokalaşmamaktan daha kötüdür. İnsanlar bu adam ölü gibi diye düşünürler. Çekinerek el sıkışan çok başarılı bir iş adamı bulmayı dene. Çok çok uzun süre araman gerekecektir. Gülümsemene canlılık kat. Gözlerinle gülümse. Kimse yapmacık, yüze yapıştırılmış, sahte bir tebessümden hoşlanmaz. Gülümsediğin zaman gülümse. Dişlerin gülümsemene eşlik etsin. Belki dişlerin çekici olmayabilir ama bu önemli değil. Çünkü gülümsediğinde insanlar dişlerine bakmazlar. Sıcakkanlı, coşkulu bir şahsiyet, sevebilecekleri birini görürler. Teşekkürlerini karşıya güçlü biçimde hissettir. Sıradan, basmakalıp, otomatik bir teşekkür ederim hiçbir samimiyet içermez. Yalnızca bir ifade ediştir. Hiçbir şey söylemez. Hiçbir sonuç getirmez. Teşekkür ederim öyle bir olsun ki sana çok çok teşekkür ederim anlamına gelsin. Konuşmalarına hayat kat. Başarılı konuşma uzmanı Doktor James Bender, Nasıl İyi Konuşulur adlı kitabında şöyle diyor. Günaydın ifaden yeterince iyi mi? Tebrikler ifaden yeterince coşkulu mu? Nasılsın deyişin ilgilendiğini gösteriyor mu? Sözcüklerini samimi duygularla renklendirmeyi alışkanlık haline getirdiğinde dikkati çekme ve ilgiyi canlı tutma becerin de büyük bir yükselme olduğunu fark edeceksin. İnsanlar söylediklerine inananlarla beraber olmayı tercih eder. Söylerken canlı ol. Konuşmalarına hayat kat. İster bir müşteriye, dernek üyelerine ya da çocuklarına hitap ediyor ol, sözlerinin ardına coşkuyu kat. Coşkuyla verilen bir konuşma aylarca, hatta yıllarca hatırlanabilir. Ama coşkusuz verilen bir konuşma üzerinden bir hafta geçmeden unutulur.
Ve konuşmalarına hayat kattığında otomatik olarak kendine de hayat katarsın. Bunu hemen şimdi dene. Yüksek sesle ve coşkuyla bugün harika hissediyorum de. Şu anda kendini söylemeden önce olduğundan daha iyi hissetmiyor musun? Kendini canlı, enerjik hale getir ve onu koru. Canlılık kat ve hissettir. Yaptığın ve söylediğin her şey diğer insanlara, bu insan hareketli, söylediğinde ciddi, bir yerlere gidiyor dediğinden emin ol.